Bugün sizlerle A V M Simülatör'ün finalini oynayacağız. Bir dükkanımız kalmıştı sadece. O da yüz bin dolar istiyordu. Şimdi o dükkanımızı da açıp finale doğru gideceğiz. Hadi lan yüz on, yüz on bin yapın. Buraya bayağı bir düzen yaptım. Şuranın düzeni pek yok ama oraya bir düzen yapacağız. Diğer dükkanı açmak için. Oraya bayağı bir kıyafet yığmıştım. Bu dükkanın da sonuna geldik. Yani şunun sonuna geldik. Çünkü bunu bayağı bir genişlettik. En son ne kadar yükseliyorsa o kadar yükselttik, genişlettik. Evet, yüz on altı bin paramız oldu. yüz on yedi bin. Burayı da açtım an itibariyle. Teknoloji mağazası. Evet, en son dükkanı da açmış olduk. Bayağı güzel şeyler var burada. Baksana şunlara. Ama bunları biz yetiştirmemiz bayağı bir zor gibi gözüküyor. Onun için şöyle bir şey yapalım. Oraya da bir kasiyer tutalım. Teknoloji dedik. Çalışan, ne ettin sen be? otuz, otuz K ne? otuz K ne be? İmkansız gibi de. İmkansız değil be. yüz K'yı gördük. Nasıl imkansız olsun da. Şimdi bu ne kadar acaba imkan? En pahalısı bu mu? Yok. En pahalısını alalım buradan. Buradan beş tane alalım. Onun ismini de değiştirmişse sanki hiç anlaşılmıyor gibi. Oo. Buradan sağlam kar yaparsınız. Buraya iki yüz elli dediniz. iki yüz elliden zarar gelmez buraya. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey. iki yüz elli dediniz. Burada bayağı bir satışımız hala devam ediyor. Bak buraya stok yapın. Çok kolay oluyor. Stokları dağınık yapın. Zaten oyun şimdilik bir şey getirmediği için ileride depo görevlisi mi ne getirecek herhalde. O zaman bu kutular daha düzgün olacak. Şöyle. Ama getirecek herhalde. Depo görevlisi gelecek herhalde. O zaman oyun daha da düzgün olur. Şurayı da düzelim. Mor. Ver mor.
Nasıl yüz bine ulaştın derseniz, ulaştın derseniz, ee, genelde nasıl ulaşırsınız? Ucuz eşyaları da alıp pahalı eşyaların satılmasına imkan tanımış olursunuz. Nasıl yani? Misal müşteri, e, şu en pahalı ürün için değil de en ucuz ürün için geliyor misal. yüz dolarlık ürün için geliyor. O zaman iki yüz dolarlık ürünü de alıyor. O zaman daha da karınız oluyor. Bu bankalardan da karınız var. Böyle bankada koyun. İçecek var, şeker şeyi var, her şey var şimdilik. Böyle biraz da çiçek, su akan yer işte. Böyle şeyler yapın. Hemen de geldiniz be. Halim ver. Buradan da beş yüz aldık. Bak çok karlı şu an. Bu dükkan bayağı karlı. Günü nereye bitiriyoruz? Oyunu bitirdik, daha bize gün bitirdi. Burada kasiyer tutalım. Artık oyunumuzun sonuna gelelim bence. Her şeyi şu günü bitirdikten sonra anlatayım size. Bitirdik. yetmiş sekizinci gündeyiz. Var mı burada paramız? Bu arada eğer bu oyunu oynayacaksanız bu kasalara fazla para almayın. Her biri yirmi beş dolar alıyor içine. Ben çok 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 fazla para aldığım için şurada gördüğünüz gibi paralar oradan gelirken şurada kaldı. Yani çok kötü görüntü duruyor orada şu an. Onun için fazla para almayın. Misal dört tane A T M var değil mi? Yok, altı. altı var işte, sizde kaç tane varsa. O, o kadar alın yani. altı tane alın. altı varsa, iki varsa iki tane alın. Onu da öyle yapın. Peki ee, mağazayı bu kadar genişleniyor böyle. Peki şeyi nasıl yaparsınız? E, parayı toplayıp şu yüz K'lık yeri nasıl açarsınız? İlk önce buralara da ucuz malzeme alıp ayakkabı satıyorsunuz. En pahalı ayakkabıları burada satıyorsunuz. Hepsini hatta. Ayakkabıların hepsini burada satıyorsunuz. Zaten çoğunu alıyorlar. Ama ucuz ürün de satmanız lazım. Yani şu toplardan satıp müşteri çekmeniz gerek. Şunlardan da yani şu yüz onluk olur.
yüz dolarlık olur. O ürünlerden koyacaksınız. Bak altmış iki dolarlık. Bunu müşteri çekmek için yapacaksınız. Müşteri gelecek. iki yüz dolarlık malzemeyi de şeyi de kıyafeti de alacak. O zaman sizin karınız daha da çok olacak. Şuraya da bir kasiyer tutuyorum. Önceden nasıldık, şimdi nasılız? Hemen tutuyoruz yani, hiç acımıyoruz. Burada çalışıyor. Şurayı da merak ettim. Oraya da bir ürün alalım. Şundan. Kaç tane geliyorsa yedi tane alalım. Buradan da yedi tane aldık. Bunlara ne kadar verelim? Ya da iki yüz yirmi iyidir. Zaten direkt aldılar. Bunlara taşımamam bile gerek yok ama şöyle atın bunları ya. Zaten düzgünce düzemiyorsunuz bunları. Atın gitsin yani. Telefon verelim, dur. Bir telefon alın. Bolca telefon var. Bayağı bir satıyor telefonlar. Ama telefonun da hiç ne oldu belli değil, değil mi? Hiç belli olmuyor telefonlar ne oldu. Şimdi şunu da şuraya. Güzel. on üç bine yine çıktık. Artık burada ne yapıyoruz? Bak müşteriye bak. Önceki müşteri nasıldı? Şimdiki müşteri nasıl? Arasında baya baya bir fark var. Çünkü biz dört dükkanı da açtık. Baya müşteri de gelmeye başladı. Mesela bu dükkandan bir şey alıyorlar. Hop diğer dükkana geçiyorlar. Burayı baya bir doldurun. Şu şundan en az üç tane alın. Baya bir kıyafet alıyor burası. Misal diyelim ki e, şu kıyafet yer kaplıyor değil mi? Buraya on tane kıyafet koyacaksınız. Onlu paket koyacaksınız. Bunu alıyorsunuz şöyle. Buraya koyun. Burayı yeniden doldurun. Şöyle tekleri de alın. Hiç böyle askılara falan asmanıza gerek yok. Şöyle atın gitsin. Şöyle tekleri buraya atın. Gitsin diyorum ve günü bitirmeyeceğim. Artık oyunu bitireceğim. Şöyle. Arabalar önceki nasıldı, şimdiki nasıl? Kaç kaç araba geliyor bak. Belki diğer diğerinde hiç bu kadar araba görmedik ilk başladığımızda. Şimdi burası neredeyse arabayla dolu.
Böyle de bir şey yapmış olduk. A V M'nin en son dükkanını açtık ve Cezve A V M ile A V M simülatörün sonuna geldik. İsmimizi de Cezve A V M koymuştuk. Güzel bir isim olduğunu düşünüyorum. Ve artık A V M simülatörün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son bir kere içini gezelim. Burayı böyle düzdüm. Buradan tutun şuraya kadar çevirip buraya kadar getirdim. Buraya kıyafetler düzdüm. Siz de öyle yapın. Çünkü düzgün düzerseniz para kazanmanız birazcık zor. Çünkü dükkan bayağı bir dar. Geniş bir dükkan olsa ben bunları daha düzgün bir yere koyabilirdim. Onu da böyle istek listesine falan yazabilirsiniz. İstek listesine falan. Ee, bu dükkanı genişletmemiştim. Bu da böyle duruyor. Bunu genişletmek ne kadarmış ona da bakalım. Spor. Genişlet. otuz beş binmiş. Sporu genişletmek de otuz beş bin. Böyle oyuncak mağazası açmıştık. Çok güzel duruyor. Renkleri falan. Teknoloji mağazası açmıştık. Teknoloji mağazası da böyle. Oha. Hıza bak. Böyle güzel bir dükkan olmuştu. E, içecek koyduk. A T M koyduk. Harici şeker makinesi içecekler koymuştuk. Artık sona geldik diyorum. A V M simülatörün finaline gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir başka videoda daha bir araya gelmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.